Merhaba arkadaşlar. Son düzlükte herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 16 Ağustos Pazartesi Bursa at yarışı tahminlerini vereceğim. Bursa tahminlerine geçmeden evvel kısaca bugün bir İstanbul'u değerlendirelim. İstanbul'da arkadaşlar iki altılımız da 5'te kaldı. Yani gün üzerinde başarılı olduk. Nasıl başarılı olduk? Şimdi ben banko tercihimize geldiği yerde size anlatacağım arkadaşlar. İlk ayakta 8 numara Satanita geldi. Size 4 at içerisinde önerdik. İkinci ayakta Icebreaker geldi. Size önerdik. Burada üçüncü ayakta Rampage geldi. Size önerdik. Şehzade geldi 7 numara. Size 4 at içerisinde önerdik. 7, 8, 5 dedik. Orta ölçekli kupalar için 3 numara. 4 at içerisinde önerdik. Büyük oynayanlar da kapatma edeni gitsinler. Kapatmalık bir koşu dedik. Burada kurgu bankosu dedik 10 numara Zeyno. Rakip olarak 6 numara Olgaşay. 2 numara pardon 3 numara Engin Tayyar önerdik. Olgaşay geldi. Yani faydalanılmışlar. Burada Koltuk Victory geldi. Gidenlerde bundan 20 gün evvel Bursa'da koşu yarışı hoşuma gitmediği için son sırada önerdim. Demek ki atın bir takım sıkıntılar gidermiş. At bugün güzel koştu. Şampiyon sahalara geri döndü diyelim. Burada çift yüz geldi. 1-3 dedik. Burada Kervantay geldi. 3-6 dedik. Burada da orta ölçekli kupalar için 9-2 dedik. Yani normalde gün üzerinde başarılı olduk da pek bir para vermedi arkadaşlar. Tekrar bulanları tebrik ediyorum. Biz yarınki Bursa'ya bir bakalım. Arkadaşlar Bursa'ya geçmeden evvel emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Kanalıma abone olursanız daha geniş kitlelere ulaşmak içindir arkadaşlar. Bunda yani sizden herhangi bir ücret talep edilmiyor. Abone olacaksınız, beğen tuşuna basacaksınız. Bu ikisi de bedavadır arkadaşlar. Şimdilik de abone olduğunuz için teşekkür ederim. Yarın Bursa'da 9 koşuluk bir program vardır. Saat 2'de birinci koşuyla birinci altılı ganyan, saat 3.30'da dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar.
Biz birinci koşuyla başlayalım. İlk koşu 3 yaşlı Araplar 1300 metre kum meydandır. İlk atım 1 numara Demir Bereket. Daha sonra 5 numara Ömer Hat. 9 numara Santigrat ve 3 numara Kırdemir diyeceğim. 4 atla buraya geçeriz. Saat 2.30'da ikinci koşu şartlı 5. 3 yukarı İngilizler 1800 metre çim. Ben burada bir risk alacağım. 4 numara Aslı Cover'ı size bank olarak öneriyorum. Rakip isteyenler 1 numara Ring of Fire ve 3 numara Gold Polat diyeceğim. Saat 3'te 3. koşu şartlı 5 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çim. Burada ilk atım Kaptan Fantastisk. Daha sonra 2 numara Cafer Bey. 4 numara Son of Robin ve 1 numara Brav Kaptan diyeceğim. Yani 3, 2, 4, 1. Saat 3.30'da 4. koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Arkadaşlar burası zor bir koşu. Dişi nerede görseniz dişi atları zordur. Handikap 15 dişi 4 yukarı Araplar 2200 metre çim. Burada ilk atım 10 numara Genç Mimar. Daha sonra 13 numara Dalbastı. 3 numara Mabey. 2 numara Aynira. 4 numara Özdoğa. 5 numara Şerif abla ve 9 numara Tatlı Çağ. Arkadaşlar bir çizgi çekelim. 6 numara Uçan As. 7 numara 1 matra ve 1 numara Şeker Sultan'ı da dahil edelim. Arkadaşlar burası zor bir koşudur. Saat 4'te 5. koşu şartlı 3 4 yaşlı Araplar 2100 metre kum. Burası da zordur arkadaşlar. Burada ilk atım 5 numara Tavus Kuşu. Daha sonra 4 numara Son Parıltı. 9 numara Aslı Şahane. 11 numara Altın Güneş. 1 numara Zekai Bey. 4 numara Son Parıltı. Arkadaşlar sizin de tuttuğunuz at varsa 6 numara Bursa Fes'e dahil edebiliriz. Sizin tuttuğunuz at varsa ona da şey yapın. Ben çalışmamda ben 6 at çıkardım.
Zor bir koşu arkadaşlar. Arkadaşlar saat 4.30'da 6. koşu şartlı 3. 3 yaş Araplar 1400 metre çim. Birinci altılı ayağının son ayağıdır. Burada ilk atım 2 numara Keskin Tay. Daha sonra 3 numara Acarer. 1 numara Kaçar Veysi ve 6 numara Mavili Kız diyeceğim. Arkadaşlar saat 5'te 7. koşu şartlı 4. 3 yukarı İngilizler 1900 metre kum. Burada banko adayımız 1 numara Premium Mover. Kurgu bankom ikinci altılı ayağın üzerinde 1 numaradır. Başka yerde banko adayını kullanmak isteyenlere 2 tane rakip önereceğim. 8 numara Nide Bey, 4 numara Grey Wolf diyeceğim. Hatta bu 3 numara patron da yazılabilir. Yani benden 1 numara Premium Mover bankodur. 5.30'da 8. koşu Maiden 1300 metre kum. Burada da ilk atım 1 numara Asil Toprak. Daha sonra 4 numara Good Viv. Daha sonra 2 numara bir çizgi çekelim. Orta ölçekli kupalar için bu iki at yeterlidir. Büyük oynayanlara 2 numara Ceza Kesen ve 5 numara Padok Ağası diyeceğim. Arkadaşlar saat 6'da 9. koşu şartlı 3 4 yukarı Araplar 1400 metre çim. Burası zor bir koşu arkadaşlar. Burada ilk atım 5 numara Kaya Bert diyeceğim. 66 gün arası olsa gidenlerde ben bunu size bu 10 gün evvel koşacaktı. Yarışa çıkarıldı. O zaman kilosu daha uygundu. 2 at önermiştim Kaya Bert'in yanında. Bugün ilk atım Kaya Bert. Daha sonra 3 numara Kaçar Adam. Kutupla ekürüdür. Takip adım. Daha sonra 4 numara Yaya Beygülü. 2 numara Kayalarlı. 11 numara Madamelli. 14 numara İnancalı. 9 numara Ozgan. 10 numara Kırat'ın Güzeli. Arkadaşlar bir çizgi çekelim.
16 numara Kayap, 12 numara Kurtarıcı'yla ekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar benim Bursa değerlendirmem bu şekilde. Umarım size bir faydam dokunur. Zor bir programdır. Küçük miktarda meblağlarda yönelin. Küçük meblağlarla kurgu yapmaya çalışın. Yani verdiğimiz atlarda öncelik kendi tuttuğunuz atlara verin. Arkadaşlar sizden tekrar bir ricam olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak bedavadır. Ne kadar abone sayımız artarsa, beğeni tuşuna fazla basarsanız kanalımız geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Şimdilik de şansınız bol olsun. Hepinize iyi akşamlar dilerim.